Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle yazı yazmak hakkında biraz bahsedeceğim. Yazı yazmaktan biraz bahsedeceğim. Şimdi e, yazar olmayı düşünüyorsanız, bir hikaye yazıyorsanız vesaire falan bu video sizin için açıkçası. Yani ya da deneme yazıyorsanız ya da herhangi bir şey yazıyorsanız, yazmak istiyorsanız bu videoyu ve bu video serisini sizin için çekiyorum. Ben profesyonel bir yazar değilim ya da prof, yani yazarlık iddiam yok açıkçası. Ama yazıyorum kendi çapımda. Ee, gördüğünüz üzere bir tane kitap da çıkardım ve bu konuda belki yardımım dokunur, belki bir şeyler olur diye sizlere de paylaşmak istiyorum. Yani en azından teşvik etmek istiyorum çünkü bence önemli. Böyle şeyleri, potansiyeliniz varsa denemenizi çok isterim ben. Ee, o yüzden böyle bir seri oluşturmaya karar verdim. Bu serinin ilk başta neden yazı yazıyoruz? Neden yazı yazmalıyız? Yazı yazmalıyız, yani yazı yazma zorunluluğu gibi bir şey söz konusu değil zaten. Yazmalıyız olmaz, yanlış o yüzden. Bir insan neden yazmak ister? Cevabı açıkçası ben de bilmiyorum. Çünkü şu sebepten yazmak istiyorum değil. Ben yazmak istiyorum. Ben hikayeni anlatmak istiyorum. Birilerinin hikayesini anlatmak istiyorum. Ama bunu neden yazı yazarak yazı yazarak yapıyorum bilmiyorum. Kendi fark yani işte genelde çoğu yazardan şey duyarsınız. Yazmak iste, yazmayı seven değil, yazmaya ihtiyacı olan varsa bekliyoruz derler. Dergiler, kişiler, topluluklar, kurslar. Evet, gerçekten öyle, yani klişe değil. Yazmak bir ihtiyaç. Gerçekten yazmaya ihtiyacı olduğu için insan yazıyor. Gerçekten anlatacak bir şeyler olduğu için, e, göstermek istediği bir şeyler olduğu için yazmak istiyor. Yani tuhaf. Tam olarak ben de bilmiyorum cevabını o yüzden. Ve bir cevabı olması gerekmiyor zaten. Çünkü bu bir sanat sonuçta. Bir sanatın sen bir res, ya şu resmi adama gidip sorsanız da bunu neden yaptın diye sorarsanız muhtemelen cevap veremez. Çünkü yok. Biz gerçekten bir sebebi yok. Çünkü istiyorum, yani içimden gelen bir his, bir tut, bir şey var ve o şey beni yazmaya itiyor. Ve engellenemiyor yani kalemim akacak, kalem akmak ka, mürekkep şeyde kalemde durduğu gibi durmuyor, akmak istiyor. O yüzden yazıyorum. Yani bu kadar <laughs> tabii bu edebiyat boyutu, bu kadar ağır tutkunuz olması gerekmiyor yazmak için de. Zaten ilk başta bu tutkuyu hissetmiyorsunuz başlarken ama daha sonrasında evet gerçekten bu bir ihtiyaç ve ben bunu yazmadan duramıyorum diyorsunuz. Çünkü üzüldüğünüz zaman, bir şeyler değişsin istediğiniz zaman, bir şeylerden rahatsız olduğunuz zaman onu ifade edebilmenin en güzel yollarından bir tanesi yazmak. Çünkü kimse sizi dinlemiyor. O yüzden kalemi artık kimse kalemle yazmıyor ama Bilgisayarın karşısına geçiyorsunuz. Tak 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 tak. Başlıyorsunuz yazmaya. Yazmak sizi bir yere götürüyor en sonunda. Ondan sonra hikaye bak, bir hikaye, bir deneme, bir şey, hepsi bir şey, bir şiir. Hepsi olabilir. Yani bir kere yazınca ve ne yazabildiğini fark edince özellikle yazmak gerçekten bambaşka bir noktaya getiriyor sizi ve artık diyorsunuz ki evet ben yazacağım, yazmalıyım ve devamı gelsin. Yani hep bir devamı gelsin istiyorsunuz. Ve hayattan kaçırıyor. Bu güzel. Gerçek hayat çok zor, yorucu. Biraz durup gerçek olmayan bir şeyin üzerine yazmak. O da güzel. Bazen daha kötüsünü yazmak, sonra yazarken ağlamak. O da güzel. Hikayeler, güzel şeyler. Ve evet, gerçekten bir kere yazmaya başladıktan sonra artık hayat gerçekten bir insan olarak bir değişime uğruyorsunuz. Daha çevresine karşı duyarlı olabilir belki, bilmiyorum. Yazarlardaki şey olarak bilmiyorum, her yazarda da yoktur gerçi de. Yani ben kendi deneyimimden bahsedeceğim. Bu arada diğer yazar çok genel konuşuyorum. Genel konuştuğum zaman da herkes adına bir şey söylemek doğru olmaz bence. Kendi adıma söylerseniz ben etrafa bakıyorum yani insanları inceliyorum. İnsanların yaşamları beni çok ilgilendiriyor. Çok ilgilendiriyor dediğim çok ilgimi çekiyor. Normal insan hayatı. İşte ve normal insan hayatını fark ettikçe aslında normal gerçek hayatı o kadar aslında olağanüstü bir şey, bir şey ki insanların hayatı fantastikmiş, bilim kurgu falan filan, onlar da güzel tabii ki. Onlarda da yazabilirsiniz. Şey anlamında söylemiyorum. Gerçek hayatı alıp fantastiğe veya bilim kurguya çevirebilirsiniz. Sonuçta yazar sizsiniz. Siz karar vereceksiniz ne yazdığınıza ve ne istediğinizi siz istediğiniz yolda istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Buna kimse de karışamaz. Ee, ama işte benim deneyimimde insan hayatı çok katmanlı. Bir e, cümleyi söyleyiş şeklindeki doluluk insanı, işte nefes alması, derin bir nefes çektikten sonra demesi falan inanılmaz bir his. Yani şu an şey bu arada gözümün önünde şahit olduğum bir şey aklıma geliyor. Ve o gerçekten içimde bekliyor bu arada, o hikayenin yazılması gerekiyor bence. Ee, anılarımızı yazmak istiyoruz, anılarımızı değiştirmek istiyoruz, sevdiğimiz bir anıya tutunmak istiyoruz. O zaman yazıyoruz, onu hikayeleştiriyoruz. Kötü bir anımız var, içimizde büyüyor bir derdimiz var. O derdi dışarı çıkarıp şöyle evirip çevirip bir hikaye çevirdiğimizde aslında biz de iyileşiyoruz. Yani yazmanın aynı zamanda iyileştirici bir özelliği oluyor bu sefer. Ee, sonrasında rahatsızlıklarımız var. Dünyaya bakıyoruz. Dünyadaki şeylere rahatsız oluyoruz. Yola geçiyoruz. Onlara rahatsız oluyoruz. O zaman da bir şeyler yazıp bir şeyleri değiştirmek istiyoruz.
Değiştiriyoruz her şeyi. Yani kimse okumasa da aslında zaten asıl olay o. Yani bir okuyucu kitlesine yazarsanız aslında çok da bir şey olmuyor. As insan kendi için yazarsa bence. Kendi adıma konuşuyordum ama bu sefer artık kendi için yazdığında aslında gerçekten bir şeyler değişiyor. Kendi, senden olmayan bir şey yazamıyorsun gerçekten. Ben buna çok inanıyorum. Bir yeterince gözlemlemediğin, yeterince hissetmediğin bir şey yazamıyorsun. İşte yazmanın güzelliği de işte her yazdığın şey senden bir parça taşıması. Ve işte o parça buraya geliyor. İnsan büyüyor ya resmen. Daha genişlemeye başlıyorsunuz şey olarak. Dünyanın, dünyayı da genişletiyor. Yani dil öğrenmek bilmem ne çoğu şey entelektüel olarak geliştiriyor ya bizi. Yazmak da yine senden çıkan bir şey seni daha da genişletmeye başlıyor bu sefer. Bu da çok güzel bir his. Ve açıkçası bitmiş hikayenin hissiyatı da çok güzel bir his. İşte eğer gerçekten e, bir ilginiz varsa, bir azıcık bile bir şeyiniz varsa, zamanında Wattpad'de bir şey yazdıysanız, öyle bir şey yazdıysanız, ilkokulda makale yazıyordunuz ya da herhangi bir Türkçe kitabındaki yazma ödevlerinden bir şey yazıyordunuz. Onları çıkartın zihninizden. Kitapları atmışsınız diye düşünüyorum şimdiye kadar. Zihninizden bir şeyleri alın, bulun ve yazın. Bir şey yazın. Gerçekten şey olur. Daha sonrası ilerleyen zamanlarda belki şey yaparız. Yazdığınız şeyleri ben yorumlarım. Mahlas, mahlas seçersiniz, isimlerinizi vermem. Ee, öyle de olabilir. Yani yazdığınız şeyleri yorumlarız, beraber bakarız. Ama yazmak için de iyi okumak gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani ben çok mükemmel bir okur değilim bu arada. Onu da söylemek istiyorum ama yani hiç okumadan da yazılmıyor arkadaşlar. Biraz da okumak gerekiyor. Ki o okumanın verdiği şey siz kaleminizden artık aksın. O da var. O da, okumak da bir birikim oluyor. Hayat da bir birikim oluyor. Yani yaşamadan da yazamıyorsunuz. Yaşamadığınız şeyleri de yazamıyorsunuz. O da birikim oluyor. Ve bu biriken şeyler bir süre sonra bir şeyler, bir kıvılcım oluyor, taşıyor. Yani bu birikimleri bir doğal gaz olarak düşünürsek, ocak metaforu yapayım size. Bir doğal gaz olarak düşünürseniz bir çakma biri geliyor, bir şey yaşanıyor, bir işte sokaktan geçiyorsunuz, bir şeyden rahatsız oldunuz. Çakmağa basıyorsun, çakmak yani kıvılcım ateşten de ateş çıkıyor ve o yazı oluyor. Öyle bu mesela rahatsızlıktan bahsederken aklıma geldi. Bu kitapta, yaza, yazdığımız kitapta İstiklal Caddesi'ne Vize diye bir e, hikayem var benim. Bu hikaye benim e, Taksim'de Resim kursuna gittiğim zamanlarda olan bir hikayeydi. Hikayenin şöyle bir olayı var. Ee, Taksim'de çok turist dolu. Yani buna hiç bundan bir rahatsızlık duymuyorum bu arada. Ya da yabancı olmasından öyle bir rahatsızlıklarım yok. Ama şöyle bir olay var. Türklerin hepsi hizmet ediyor sadece. Tabii ki hizmet eden, yani çalışan kesim olur ve bu ayıp bir şey değil. Ama sadece bir tarafın hizmet edip sadece bir tarafın hizmet alması garip yani. Çok da değil yani, kimse, hiçbirimiz kendi ülkemizde, kendi toprağımızda toprağımızın keyfini çıkaramıyoruz. Başkaları çıkarıyor. Biz onlara sürekli hizmet ediyoruz. Bunu arada da biz çıkaralım diye gelen bir rahatsızlık oldu. Dedim yani millet harıl harıl bir yerden parfüm satmaya çalışıyor. Bir yerden işte araba itiyorlar, baklava satıyorlar, bilmem ne. Bir sürü şey var. Ama bir tanesi de, biri de bir dakika durup o bo- boş gezen de benim zaten bir tek. <laughs> Ee, şey yapmıyor. Bir bakıp da yapmıyor. Ya da bir subway yoluna falan. İşte bir yerlere gitmiyor. Yani giden tabii ki var az. Ama şey istemiyorum. Ben gitmeyeyim zaten. Ben de şey diyelim ki orta sınıf bileyim, orta sınıf bir vatandaş olarak biz orta sınıf çocuklarının anne babaları geçsin. Onlar hiç yaşayamadı çünkü. Onlara hiçbir şey yok. Bu beni rahatsız etti inanılmaz. Onlar hep hizmet eden tarafta olmak zorunda kaldılar. İşte bu rahatsızlıkla bana bu hikayeyi yazdırdı. Üzerine düşündüm ve bunu yazdım. Öyle ve işte bakıyorsunuz sonra otel turizm şeyinde on gün çalış, on birinci gün tatil yap. altıdan demeyecektim. Şeyden bahsetmeyecektim. Demiştim ya size, bundan sonra hiçbir şeyden bahsetmeyeceğim diye dayanamıyorum. Neyse bundan artık. Bu da bence rahatsızlık verici bir şey. Yani artık gerçekten otuz kırk yaşın, artık otuzunda kırk yaşındaki insanların bir gün yüzü görme vakti geldi bence. Ama işte rahatsızlıklar sonuç olarak hikaye yazdırıyor. Bunun hedefim buydu. İşte eğer siz de yazmak isterseniz lütfen yazın, başlayın ve beraber bir edebiyat topluluğu oluşturmaya ne dersiniz? Belki sonra dergi yaparız. Dergi yapmak da o kadar zor bir şey değil zaten. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İşte Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Allah için seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.